Feel like Suge Knight, and they know this took time. This what a legacy look like.
Bu mükemmel random hesabı aranızdan bir şanslı arkadaşımıza hediye etmek istiyorum. Yapmanız gerekenleri yorumlar kısmına sabitledim. Herkese bol şanslar. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Swecy, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 30 ve 70 skinli random hesabı satın alıp incelemesini yapıyoruz. Random hesabı teslim aldım ve direkt oyuna girdim. Şu anda birazcık heyecanlıyım. Bakalım 134 TL almış olduğumuz hesaptan neler çıkacak, hiç beklemeden koleksiyona basıyorum. Koleksiyona girmiş olduğumuz zaman Fatih Marshall'ımız var, Fatih Guardian'imiz var, Yağmacı Vandal. Mükemmel bir random hesap çıktı. Hiç beklemeden klasiklerden başlayabiliriz. Spektrum klasiğimiz var. Ekstra olarak Şekerçilik klasiğimiz var. Diğerlerini de şöyle sizlere gösterdim. Zaten bunların pek de bir önemi yok. Short'e geldiğimiz zaman 13 short'imiz var. Artık random hesaplarda bir 13 short'u görebildik. Sevindim bu duruma. Videoyu çok kısa bölüyorum. Sizlere V pazarından bahsetmek istiyorum. Bir skin parasına 300 skinli bir random hesap almak isterseniz kesinlikle buraya kaçırmayın arkadaşlar. V pazarında A'dan Z'ye kadar bir sürü random hesap seçeneği bulunuyor. Gerek anomali garantili random hesaplar olsun, Champions garantili random hesaplar olsun, RGX 11Z Pro garantili random hesaplar olsun ve de en önemlisi hem TR hem e-posta değişen skin garantili random hesaplarda mevcut. V pazarının açıklama kısmına linkini bıraktım. Kesinlikle bir göz gezdirmeyi unutmayın. Frenzy'ye baktığımız zaman ise bir sürü Frenzy skin'i var fakat hiçbiri yükseltilebilir değil. Bu durum beni birazcık üzmedi, şaka yapıyorum. Ateş püsküren Frenzy'miz var. Bunları şöyle sizlere göstereceğim. İlla ki merak edenler vardır. Sizlere ufak bir tavsiye vermek istiyorum. Eğer bir random hesap alacaksanız veyahut da almayı planlıyorsanız açıklama kısmına bıraktığım videoyu mutlaka random hesap almadan önce izleyin, bilgi sahibi olun. Random hesap nedir, güvenilir midir, bu hesaplar nereden temin ediliyor? Ghost'a geldiğimiz zaman Fatih Ghost'umuz var ve burada tüm renkleri açılmış A'dan Z'ye kadar. Bugün ben bu sarı rengini kullanacağım. Hemen geliyorum, burada Artisan Ghost'umuz var, Galaxy arası Ghost'umuz var, Gümüş Avcı Ghost'umuz var. Bunları geçiyorum. Şeriflere geldiğimiz zaman ise Işık Dalgası Şerifimiz var. Ekstra olarak Ahşap Şerif, Arjin Şerif var. Hemen kaplamayı kullandım. Stinger'larda neler varmış? Bunlar zaten hep klasik olduğu için hızlı bir şekilde bunları size göstermek istiyorum. Ama Marshall'lara geldiğimiz zaman Fatih Marshall var ve en sevdiğim rengi de kullanılmış. Geçen hafta yapmış olduğumuz random hesap videosundaki random hesabı kazanan şanslı arkadaşımız kimmiş, direkt başlattım. Mehmet'i gördüm, Rüzgar'ı gördüm, Derya'yı gördüm, Mehmet'i gördüm, Muhammed Salih Tosun olmuş. Discord'a gelerek admin arkadaşlara ulaş ve random hesabını teslim al. Sizler de yeni başlayan çekilişlere katılmayı unutmayın. Geçen hafta hatırlarsanız sizlere 1000 TL'lik bir random hesap çekiliş sözü vermiştim. Bugün de o random hesabın çekilişi açıklanacak ve 2 adet 1200 VP çekilişine ve de bu mükemmel random hesabın çekilişine katılmayı unutmayın. Spectre'ye baktığımız zaman neler varmış? Anomali Spectre'ımız var. Hızlı ve ölümcül Spectre, Hücum Spectre, Kingdom Spectre'lar. Fatih Guardian'imiz var. Diğer Guardian'lerde zaten klasik oluyor biliyorsunuz ki. Operatöre geldiğimiz zaman İyon operatörümüz var. Ekstra olarak sarmal operatörümüz varmış. Oğlum bunun renkleri mi varmış? İlk defa gördüm bu arada. Köken bakimiz var. Diğer bakileri de şöyle göstereyim. Jatkelerde Deli Pop Jatke'miz var. Sizce arkadaşlar Ejder Jatke mi yoksa Deli Pop Jatke mi? Bana soracak olursanız bence Ejder Jatke. Çok seviyorum çünkü. Ares'lerde bir şey yoktur. Odinlerimizde ise Asil Odin'imiz var. 140 TL böyle bir hesap alıyorsun. 2000 liralık hesaba sahip oluyorsun. Gerçekten mükemmel ama random hesap alacaksanız kesinlikle garanti ürünleri almanızı tercih ediyorum. Eğer sizler de random hesap aldığınız zaman bana çıkan skinlerin aynısını çıkmasını istiyorsanız sizler için açıklama kısmına önerdiğim random hesapların listesini hazırladım. Bir göz gezdirmeyi unutmayın. Phantom'a geldiğimiz zaman ise Protokol Phantom'ımız varmış. Başka da yükseltilebilir Phantom İyon Phantom'ımız var. Diğer Phantom'ları da şöyle sizlere tek tek göstermek istiyorum. Yavaş bir şekilde gördünüz zaten. Vandallara geldiğimiz zaman sadece yağmacı vandalımız ve ejder vandalımız var. Olsun, sıkıntı yok. Hani o kadar skin çıktı. İki tane vandal skin'i olsa ne olmasa ne bence yeter de artar bile. Bıçağa geldiğimiz zaman ise yağmacı bıçağımız var. Asil baltamız var. Ekstra olarak ego bıçağımız varmış bir de bu arada. Başka bıçak skinimiz var mı yükseltilebilir? Yok. Güzel, nereden baksanız tüm skinlerden 2-3 tane yükseltilebilir var. Bu benim gayet hoşuma gitti. Hesabın rankına baktığımız zaman rankımız platin 1'miş. İdeal bir rank diyebilirim. Orta bir ranklarda. Aşırı merak ettim. Acaba bu random hesapta kaç tane yükseltilebilir skin var? Gelin beraber sayalım isterseniz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
16 ve 17 adet yükseltilebilir skinimiz var. Acaba diğer yükseltilebilir olmayan skinleri de saysaydık kaç tane toplam skin çıkardı ortaya? Merak ettim. Mükemmel random hesabımızı inceledik. Bir de şu random hesapla güzel bir oyun girmezse gerçekten bize ayıp olurdu. Şu an 150 pingimiz var. Ne oluyor lan? Spectre'ımı çektim, şimdi B'ye doğru rushlayacağım. Şöyle şuraya bir kör atayım.
Ne görecekler?
Kesin bu adam perde arkasında.
Spike B'de
Öyle öyle bekleme öyle olmuyor da ben geldim. Hemen şuraya bir tane daha kör. Bunların sayda falan gireceği yok. En iyisi ben gireyim sayda. Şuraya kendimi şöyle bir atayım hazır perde varken. Bomba çık buradan. Çık lan seni. Biliyordum, her yerde adam olduğunu biliyordum. Everyone go site moruk. İlk kilimi çok güzel bir şekilde açtım. İkinci kilimi de aldım. Ultim geldi. Sage daha da şimdi onu da vuracağım. Sıkıntı yok. Şöyle ultim basayım. CT sızmış olabilir belki. O çocuk büyük bir ihtimalle backside'de bekliyor. Direkt şöyle ben tabii atlayayım. B'ye doğru gidelim en iyisi. Biz B'de iki kişi var.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Atlayacak. Gel hadi.
bir düşman kaldı.
Çok güzel bir şekilde 4 kill'imi aldım. Şu an 150 pingimiz var. Ping falan fark etmiyor. Bu A site bomboş. Nerede bu adamlar? Buraya duvar açmış. Vururum ki buradan ben sizi. Merhaba canım. Oğlum şu an çok fena pingim çıktı ekstra. Tam CT geliyor. Hiç göstermeyeceğim. Hatta şöyle vente bir ineyim ben. Dur dur dur. Ses verdik. Adam scope açıp vente atlıyor, bir de beni vuruyor üstüne üstün.
Ayakta kalan
Bu adamların B geleceğini düşündüğüm için direkt deli pop shotgun'ı aldım. Şimdi Sova ile beraber burada pompalıyla bekleyeceğiz. Aynen B geliyorlar. Gelsinler gelsinler. Sova saklan oğlum orada, kendini gösterme, bekle. Şerif alma oğlum, pompalı çek. İşte bunun ne olacağını biliyordum yani. Ya ananı şimdi... Aa! Orada bir şerif gördüm, onu alayım. Sonra gideyim o adam vurayım şimdi, izle. Bu kadar. E çektim oğlum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüzde ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, seviyorsunuz. Kocaman bir kalp.